Merhabalar, ben diş hekimi Ahmet Faruk Ertürk. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ağız Diş ve Çene Radyolojisi Anabilim Dalı'nda doktora öğrencisiyim. Ağız Diş ve Çene Radyolojisi Anabilim Dalı hastaların fakültemize başvurularında ilk muayenelerinin yapıldığı, gerekli radyolojik ve laboratuvar tetkiklerinin uygulanarak teşhislerinin konulduğu ve uygun tedavi planlamasının yapılarak hastaların ilgili branşlara yönlendirildiği tıbbi tanı departmanı olma özelliğine sahip diş hekimliğinin önemli bir dalıdır. Anabilim dalımızda diş hekimi adayı olan stajyer öğrencilerimize verilen eğitimin ilk amacı doğru tanıyı koymak için sistematik bir yaklaşım içerisinde doğru soruları sormayı ve bu bilgileri doğru şekilde yorumlamayı, aynı zamanda diş, ağız ve baş bölgesi komşuluklarını iyi tanıyarak bu bölgelerde uygulanacak muayene yöntemleri ve elde edilen klinik ve radyolojik bulguların değerlendirilmesini öğretmektir. Radyoloji kliniğimiz geniş görüntüleme alanlı ve entegre lazer tarayıcıya sahip bir adet dental volümetrik tomografi ünitesi ile bölgemizin önemli ileri görüntüleme merkezleri arasında yer almaktadır. Ayrıca anabilim dalımızda dört adet panoramik röntgen cihazı, iki adet de dental röntgen cihazı ile dijital olarak hizmet vermektedir. Bu yönüyle fakültemizin bütün anabilim dallarının radyografi istekleri bölümümüz tarafından karşılanmaktadır. Aynı zamanda anabilim dalımızda görüntüleme sistemlerinde öncü markalardan birisi olan Siemens'in Türkiye'de henüz daha yeni tanıtımını yapmış olduğu Juniper serisine ait bir adet de ultrason cihazımız mevcuttur. Ultrason cihazımızla yumuşak dokuda görülen bazı hastalıkların teşhisini kolaylıkla koyabilmenin yanı sıra bazı cerrahi operasyonlarda ve biyopsi uygulamalarında ise rehber olarak görev alması bizim için önemlidir. Henüz yeni tanıtımı yapılan cihazları takip ederek bünyesine katan fakültemiz, bu yönüyle yenilikçi ve teknolojik gelişmeleri takip eden bir kurum olmanın ayrıcalığını tüm öğrencilerimize yaşatmanın gururunu taşımaktadır. Bizi tercih edecek bütün adaylarımıza bu zorlu süreçte başarılar dileriz.